Büyükşehir'den Akdeniz'in Geleceği İçin Önemli Etkinlik. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Menteşe Belediyesi ve Institut Français, Fransız Enstitüsü, Türkiye İşbirliği ile Menteşe'de Mediterraneo, Akdeniz Baskı Altında adlı fotoğraf sergisi ve Doğudan Batıya Akdeniz belgesel gösterimi düzenledi. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Menteşe Belediyesi ve Fransız Enstitüsü Türkiye İşbirliğiyle düzenlenen Mediterraneo, Akdeniz Baskı Altında adlı sergi, dünyaca ünlü kaşif ve fotoğrafçı Laurent Ballesta'nın Fransa'nın Korsika adasının en özel noktalarından birisi olan Cap Corse koruma alanında çektiği fotoğraflar ile Tony Viacara'nın Gökova Körfezi'nde ve Bodrum'da önemli dalış noktalarında görüntülediği sualtı fotoğraflarını bir araya getirdi.
Başı hamamımız çok değerli, çok kıymetli, anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Menteşe Belediye'miz, Muğla Büyükşehir Belediye'miz ve Fransız Enstitüsü Türkiye İşbirliği'nde dünyaca ünlü çok değerli iki fotoğraf sanatçımız Laurent Ballesta ve Tony Viacara'nın Akdeniz Baskı Altında fotoğraf sergisini bugün hep birlikte burada açıyoruz. Bu yapı on beşinci yüzyılda yapılmış bir yapı. on dokuzuncu yüzyılda bazı küçük onarımlardan geçmiş. bin dokuz yüz doksan üç yılında tescillenmiş ve iki bin on yılında belediyemiz tarafından restore edilmiş bir yapı. Bugün bizi burada bir araya getiren bu özel sergideki fotoğrafların bir kısmı bizim ilçemizin de kıyısı olan Gökova Körfezi'nde çekilmiş. Bu sergi belediyemizin Fransa-Türkiye Enstitüsü ile birlikte düzenlediği ilk sergi. Bu sergi için Laurent Ballesta ve Tony Viacara'ya, Sayın Gilles Roulan'a, Fabien Flori'ye ve Elize bu büyüleyici atmosferi, bu büyüleyici dünyayı bizlerle buluşturdukları için çok teşekkür ediyorum.
It's very important for us to be able to cooperate. Uh, we, it doesn't make sense to, to, to try to find solutions, uh, each one in his part. When we share the same problem, we have to, to, to look after solution together.
E, şunu söylemek gerekiyor ki e, tek başına kimse bir problemi çözemiyor. Tek başına herkes çok yalnız. Bir araya gelerek aslında problemleri daha rahat bir şekilde çözme imkanımız var ve biz de bunu istiyoruz. Biz de işbirliği yapmak istiyoruz.
And at the same time, we know that it is very difficult because you have many interests, and these interests are not, uh, are opposites. So we, we need to balance between economic development, tourism, and conservation, and it's not easy.
Tabii ki bir denge olması gerekiyor çözüm için. Çünkü biliyoruz ki evet, ekonominin, yapılaşmanın ve e, işte e, turizmin kendine has bir arzusu, isteği var. Ama koruma ve ekonomi, para noktasında, turizm Noktasında bir dengeyi oturtup yerel sağlığa, kıyıların sağlığına ulaştırmamız gerekiyor.
And I would like to thank uh, the mayor of the, the city because uh, <coughs> all this cooperation is due to the, the, the enthusiasm of the, the city of Muğla. It's uh, just the beginning. We have a lot to do together and we will do it. Thanks a lot.
Özellikle ve özellikle başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Onsuz olmazdı. Muğla'ya çok teşekkür ediyorum. Onlarsız olmaz. Daha yapacak çok işimiz var. Bunlar daha başlangıç.
Toplumun geniş kesiminin bilmediği, e, içinde yaşamadığı için, dalıp altına bakmadığı için, dışarıdan baktığında sadece bir e, manzara malzemesi olarak gördüğü deniz artık aslına bakarsanız e, ölmek üzere. E, biz bir taraftan tabii kendi ömrümüzü uzatmaya çalışırken e, sağlıklı yaşamak için binlerce, milyonlarca dolar, lira para harcarken e, içinde yaşadığımız ve bir parçası olduğumuz doğayı korumak için aynı şeyi yapmıyoruz şu an. Geleceği, yani bizden sonrasını hiç düşünmüyoruz. Doğayı veya e, dünyayı bu kadar hoyratça daha ne kadar kullanabiliriz? Nereye kadar götürebiliriz? Yani şimdi biz en azından burada herkese iş düştüğünü söylemek lazım. Hep beraber burada yaşayan insanlar dahi hepimiz bu işin e, müsebbipleriyiz ve sorumlularız. Şimdi Korsika ile Muğla oturup ortak çalışma yapacak. İki kent, iki Akdenizli birleşecek. Gücümüz biraz daha büyüyecek. E bundan sonra yavaş yavaş diğer kentlerle de bu türlü çalışmaları yaparak tabii ki yine ortak projelerle Avrupa Birliği'mizin, Fransa'nın veya kendi e, fonlarımızın da desteğiyle e, en azından biz buradan çoban ateşini yakmış olacağız. Bu çok önemli bir şey.